Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zombi ezmecenin ikinci, birinci arabaya geçtim. Ben video çıksın evet. Tablet kendi kendine kapandı. Bulamazsınız. Şimdi bu arabayla da ikinci bölüme gelmişler. Şimdi bu arabayı almışız biz bugün. Hız verdim. Şimdi bu arabayla sona ulaşmaya çalışacağız. Hiç video duraklatmayacağım. Gösteririm size. Bölüm araba başı bir bölüm çekmeyi düşünüyorum şu anda. Düşüncem öyle. Belki dondururum videoyu. 10 dakika olsun diye her şeyi göstereceğim. Bu daha çok Brawl Stars videosu istiyorsanız, yani çok sevildi. Abone olursanız daha çok Brawl Stars videosu çekmeyi düşünürüm. Brawl tabletiyle çektim. O da ses almıyor. Evet. Yani çok şanslı bir insan. Ben telefon alana kadar böyle sesli videolar nadir olacak. Videolarsa güzel oyunlar çekebilirim, böyle PUBG düşünürüm yani. Mesela özellikle PUBG'yi düşünürüm. Diğer oyunları düşünmeyebilirim ama PUBG ya da düşünebilirim. İndirir ve oynar. Arkadaşlar yorumlara Brawl Stars diyeceğim. Daha fazla Brawl Stars demek ne demek? Daha fazla eğlence. Yani ne diyebilirim? Evet. Ulan zombilerden para alıyoruz. Her türlü para alıyoruz yani. 21 metreyle gitmişim. Şimdi hızı arttırırsam daha fazla para gelecek yani. Şimdi ne düşünsem hız arttıracağım çünkü en mantıklısı o. Ne mantığı var? Evet git. Şu anda internet açık ama kullanmak istemiyorum.
Videosu için hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Gelebilir yakın zamanda. Benim canım isterse. Gidip de bir savaşa gireceğin zaman tablet kendi kendine kapanıyor. Evet. Taklaların nedeni tuş basılı kaldı tablette. Olsa çıldırmamak elde değil yani. Böyle gidiyor. Şöyle bir evet, o da basılı kaldı. Evet. Çok mantıklı. Videoda çekmekten vaz mı geçsek? Evet, ters kaldık. Ben de görüntülü videolar için çok sayıda şey yapabilirsiniz. Tutanlar tekin şeyler değil bence. Evet. Benzin de bitmedi. Hiçbir şey basmıyor. Dönemeyeceğim. Evet. Garaja dönüyoruz. Şimdi arkadaşlar videomuz 5 dakika oldu. Patron arabası. Şu araba zaten bitti. Bu araba yeni arabamız. Polis arabası en sevdiğim arabalardan biri. Ben diğer arabalara mı girdim? Hayır. Çıkış yapıyoruz. Ya da devam ediyoruz. Zomalar öyle yani. Sadece tabletten dolayı ama %50'si tabletten dolayı, %50'si mobilden dolayı oluyor. Dondu diyor, bastı. Format tamam tablete. Bu farklı bir tablet. Format atarsam gidip de telefoncuda format attırmam gerekiyor. O da biraz pahalı. Ondan dolayı numara. Öldürdüğümüz zombi kadar para aldığımız için zombi öldürmek bu.
Zombi öldürmek bana karlı. Yani para, para, para yani. Parayı kazandığım paranın atması bana işime yarar. Gördüğünüz gibi. Ben geliyor. Ne yapacağım introyu? Videonun güzel olması yetiyor. Bir neden daha var. Edit programında bir sorun oldu benim edit programında. Edit yapmayı bıraktı. Başka bir edit programı da indirmeyi artık. Yani. Zaten koyduğum 100 abonede falan intro gösterebilirim ya da 100 abone özel video gelebilir. 100 abone olursak. 20 aboneyiz şu anda. 20 abone 20 abonedir. Bunu 100 istemiyorum. Kasmak istiyorum. Ondan dolayı abone olursanız, videoyu izleyenlere söylüyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Beni mutlu etmiş olursunuz. Evet, gaz vermiyor arkadaşlar şu anda. Ben şu anda gaz, evet veriyor. Verecek sanki. Evet bak. Demin bunu vermiyordu yani. Evet, bir donma yaşadık. Evet. Donun tabi çöpe atacağım herhalde. Evet, yakında. Arkadaşlar, böyle videoların devam için like atın. Ben bu çileye daha fazla da katlanamayacağım. Olmaydı. Video sonunu yapalım ya. Benim bu videoyu atmam biraz sürecek. Çünkü internetim biraz var. Siz de bu oyunu gidip ben elime donmayan bir tablet verseniz ya da telefon, ben burada çok güzel videolar çıkartırım. Yani videoların bazılarının böyle biraz kötü olmasının nedeni elimdeki tablet telefon beni mutlu edersiniz. Hepinize bay bay. Şunu kapatayım da. Bakın kapanacak.
Zaten buralar şey yaparız. O sonda diğer videolarıma gitmek için sağda ve solda şeyler çıkacak biraz. Videolarımı izleyebilirsiniz. Onları da kes. Beni desteklemek için dediğim gibi abone olun. Sağda ve solda çıkacak, şimdi çıkar. Onları abone olup izleyin. Onları da izleyin. Yani like atmayı da unutmayın. Bay bay. Unuttunuz mu? 8 saniye.